Evet dostlar, Discordia ile yeniden birlikteyiz. dokuz saatlik istirahatimizi yaptık. Otoparktan çıkıyoruz şimdi. Evet, aracın ihtişamına da bayılıyorum. Gerçekten mükemmel bir araç. Sarı renk, kırmızı renk. Ya on numara ya. Diyecek bir şey bulamıyorum valla. Evet, koltuk pozisyonumuzu <laughs> ayarladık. Aracımızı çalıştırdık. Haydi bismillah diyelim. Yollar bizi bekler. Evet dostlar, şu anda aracımız boş. Evet, F iki ile aynayı açtık. Yola çıkacağız. Evet, şu an aracımız boş dostlar. Yük almaya gidiyoruz. Nereye? Carrefour'a.
Sola dönmeye hazırlanın.
Fransa'dayız. Dijon'dan çıkışımızı yapıyoruz. Doğruca Macon'a yukarı doğru tırmanacağız. Fransa'nın kuzeyine doğru çıkacağız biraz.
Sola dönün.
Evet, bu arada bayağı bir kalabalık var. Bir araç trafiği falan. Şu an yol iyi Allah'tan. Bir an hep böyle mi olacak dedim. Evet dostlar, yine Discordia Transport'a başladığım o ilk günlerde yük bıraktığım Carrefour firması vardı. Böyle dar bir yerdi. Ve tek seferde yanaştırmıştım galiba diye hatırlıyorum. Tam da emin değilim. Uğraşmış da olabilirim.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Evet, aynı firmaya bu sefer yük almaya gidiyoruz. Oraya vardığımızda
Sağa dönün.
eski takipçiler, o videomu izleyenler tanıyacaktır. Evet, Renault geçsen. Arkana girelim hemen. Evet, hızımızı aldık. Sollayalım seni.
Önümüzde de gişeler var. Peaj. Fransızca'da peaj gişe anlamına geliyor. Direkt otomatik geçişten geçiyorum artık. Diğer durup da enter'a basmalı geçişi daha kullanmıyorum. Mümkün olduğunca tabi. Hem zaman tasarrufu hem de yakıt tasarrufu dostlar. Evet kardeşim, sen de sollayacaksan solla yani. Geçtin şeridi ama sağdaki tır senden bir tık daha hızlı gibi sanki. Ne yaşıyorsunuz bilmiyorum. Ulan sağdaki tır da biraz yavaşlasa aslında. Sıkıntılı bir durum. Biz de sollayamıyoruz. Kaldık böyle. Arkadan arabalar da gelmeye başlıyor. Evet, Allah'tan yol üç şeride çıktı. Bakalım ne yapacak o. Hadi dostum, şeridine gir artık. Oğlum girsene. Hala ısrarla sol şeritte devam ediyor. Diğer tırcı yavaşladı. Biz en sağ şeride geçebiliriz. O hala solda. Hah, nihayet. Oğlum geçsene en sağa.
Neyse, buna da şükür yani orta şeride geçti en azından. Ama yine de sağa geçmesi gerekirdi. Çünkü sağ şerit bomboş. Rahatça gidebilir oradan. Şimdi ben yanaşıyorum ona. Bakalım önüme kıvıracak mı? Bazen oluyor böyle şeyler. O yüzden biraz temkinliyim şu an. Evet, Makon göründü tabelada. Sağdan çıkacağız. İlk videomda kırmızı Scania artı kırmızı Dorse ile de böyle bir kapışma yapıyordum.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Eskiler hatırlayabilir onu.
Sağ çıkışı kullanın.
İlk videomda o. Bayağı bir dakikalarca böyle kapışmıştım. Kırmızı bir D A F'tı galiba. dört yüz seksen beygir yanlış hatırlamıyorsam. Bende de R dört yüz elli vardı. Evet, sağda yol çalışması var. Evet, tırcı dayı da işini biliyor. Direkt hızlı geçişten geçti. Sağ taraf Clermont-Ferrand'a gidiyor.
Döner kavşakta üçüncü çıkışı kullanın.
Biz sola döneceğiz. Yani üçüncü çıkış. Evet, yükü teslim edeceğimiz şey, yükü teslim diyorum ya. Yük alacağımız yere yaklaşıyoruz dostlar.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Unutmazsam böyle o buraya sefer düzenlediğim o ilk videodan kesitler koymaya çalışacağım. dört sene önce aynı yol, aynı rota, aynı yerler, değişen bir şey fazla yok gibi.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın.
Evet dostlar, Makon'a geldik.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Evet, yük alacağımız yere çok yakınız artık. Şu an bir heyecan geldi.
Yorulduk ama değdi.
Evet, Carrefour tabelasını gördüm hemen sağımızda. Buraya gireceğiz dostlar. Dar bir yer, onu söyleyeyim. İlk videolarımı izleyenler bilir zaten. Şöyle bir genişten alalım. Girelim oraya. Hatta kapak fotoğrafında böyle bir tam böyle bir karede çekim almıştım. Zorlu yükleme adresi mi bir şey yazmıştım ama onu da kapak videosunu bir kenara koyarım unutmazsam. Evet, dar bir bölge görüyorsunuz. Dorseyi kurtarmaya çalışacağım. Evet, dorse kurtardı. Sol taraf. Sağda kurtardı. Evet dostlar, yükleme alanımızı görüyorsunuz. Zorlu bir yükleme alanı olduğunu sizlere net bir şekilde söyleyebilirim. Hatta böyle yanaştırma yaparken bir tane araba sürekli korna çalıyordu burada. Evet, arkamıza rahatça görerek yanaştırmaya başlayabiliriz dorsemizi. Her şey ilk günkü gibi. E, kaldırma çıktı gibi biraz. Evet, böyle bir zor gibi ya. Bu sefer yanaştırma yeri biraz daha bizden tarafta. O yüzden zor olacak buraya yanaşmak. O videomda yanlış hatırlamıyorsam kaldırıma çıkarak girmiştim. Ve anca öyle başarmıştım zaten. Bu arada araç kaldırıma çıkmıyor. Kaldırıma geliyor, kayıyor ileri doğru.
Kaldırıma çıksa iyiydi. Böyle zor yani. Biraz uğraştıracak bizi ama bakalım. Normalde iki numaralı kamerayla falan bakardım arka tarafta ne var, bir yere çarpacağız mı diye ama gerçekçi olsun diye iç kameradan çıkmıyorum. Böyle geliyoruz gibi ama ufak manevralarla da yaptıysak yine başaramadık. Zor ya. Şuraya tamamen geri geri yanaşabilseydik biraz kolaylaşacaktı işimiz. Evet, bir yere tıklattık aracı galiba. Bir bakalım. Evet, tabelaya dorse biraz tıklatmış. Ama ciddi bir şey değil bu tabi. Kaldırıma bayağı çıkmamız lazım. Baksana araba kayıyor, kaldırıma da çıkmıyor. Olmaz ki böyle ya. Ben nasıl yanaşacağım buraya? Bu kaldırıma çıkması lazım aracın. Biraz zorlamak lazım. Ha gayret hadi. Olmadı. Evet. Dorseyi evin duvarına vurduk biraz. Abi o kaldırıma niye çıkmıyorsun sen ya? O gün o kaldırıma çıkarak girdim ben zaten. Ah oh be, nihayet. Zorlaya zorlaya en son çıkarmayı başardık. Yok, kaldırıma çıkmazsan imkansız, oraya sokma şansımız yok yani. Mecbur çiçekleri miçekleri <laughs> ezeceğiz.
Buranın sahibiyle de bir konuşurum da tohum mohum bir şeyler alır alırım. Parası neyse veririm. Eker oraya yeniden çıkar. Tam düz yanaştırmak istiyorum. Normalde yeşil yandı az önce. Böyle bırakabilirdim ama düz bırakalım. Bizim klasımıza yakışan bu zaten. Evet, topladık aracı. Tamamdır. Çok şükür be. Bayağı zorladı bizi dostlar. Evet, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.